Sessiz atın çiftesi pektir. Atasözlerimizi burada kullanalım. Bunlar hep boşuna söylememiş atalarımız yüzlerce yıldır. Şaşmıyor. Geliyor. Bak <laughs> adam duruyor duruyor. Bir vuruyor çifteyi, pir vuruyor. Sedat'ı ittiriyor. Acayip laflar çıkıyor ağzından. Batuhan Gökgöz zaten konuşmuyorum. Aycan. Aycan da aynı tarz. Bu arkadaşlarımız maalesef ki oradaki bazı aklı selim kişilerin de maşası mı? Ya ben de bir şey söyleyeyim mi o zaman? Maşası oluyorlar sanki. Bu ifadeler de ağır ifadeler değil. Birbirine neler neler söylüyorlar. Şimdi maşası olmuyorlar mı? Oluyorlar. Maalesef kullanılıyorlar. Onu söyleyeyim, evet. Kullanılıyorlar. Kullanıldıklarının da farkında değiller. Belki Batuhan farkında, bilmiyorum. Aycan daha saf duygularla yapıyor belki. Ama en acı da şu. Bir insanın kullanıldığını bilmeden yaşaması ve bu tablo içerisinde çok mutlu devam etmesi o kadar hazin ki insanın görememesi. Bak bu çok da büyük bir meziyet değil aslında. İnsan kendini bilmesi lazım. Dışarıdan da bir tabloya bakması lazım, değil mi? Ama bazı insanlar yapamıyor onu maalesef. Büyüleniyorlar belki bulundukları atmosferden. Aycan'da en azından bunu görüyoruz biz. İhsan şımardı dedi. Buna birçok şey söyleyebiliriz. Ben de büyülendi diyorum. Bir illüzyon içerisinde Adem'in desteğini gördü. Hikmet falan filan. Yani ilk defa belki o tarz figürler tarafından bu kadar ciddiye alınıyor. O da kendini çok önemsemeye başladı. Volkan'ın kendini önemsemesi gibi. Ya oraya da bağladım sana işte.
Kemik kadro.
Evet.
Ben de şimdi farklı bir noktadan bahsetmek istiyorum. Ceren'den rica edeceğim. Bütün yorumcularımızı bize aynı anda verirsen ekrana çok sevinirim. Şimdi tabii bu pozisyonu ben inceledim, dikkatli inceledim. Çünkü biz diğer branşlarda da en çok futbolda biliyorsunuz çok entrikalı haller olduğu için bu tarz karambol görüntüler ortaya çıkabiliyor. Şimdi bu karambollerin ilginç durumları vardır. Ne gibi? Mesela bir kişinin bir kişiye karşı kini vardır ama onu gerektiği kadar gösteremiyordur. Bu karambol durumlarında bir anda o açığa çıkabilir. Çünkü karambol demek kimin ne yaptığının pek de belli olmadığı anlar gibi. Yani elektriğin kesilmesi gibi olabilir, futbolcuların karşılıklı itiş kakışları gibi olabilir. Geçen sene de buna dair bazı görüntüler vardı. Şimdi burada görüntü nasıl başlıyor? Batuhan Gökgöz geliyor, Sedat ona dikleniyor. Karşılıklı burun buruna geliyorlar ve Batuhan Gökgöz'ün çılgın Sedat'ı ittiği anları görüyoruz. Tamam mı? Şimdi buraya kadar bir şarjdır. Çılgın Sedat'ı itti. Ama şimdi esas mevzu burada başlıyor. Esas mevzu şu. Aslında çılgın Sedat'a içten içe çok derin duygular besleyen Hikmet Tuğsuz bu itmeli hafif kavgada demeyeceğim de şarjlı olayı ayırmaya geliyor. Bakın ayırmaya geliyor. Hikmet Tuğsuz ayırmaya geliyor. Ve bu Kavgayı nasıl ayırıyor Hikmet Tuğsuz? Öncelikli olarak gidiyor Batuhan Gökgöz'ü şöyle bir itiyor. Bakın Batuhan Gökgöz'ü şöyle bir itiyor. Buraya kadar her şey olağan olması gerektiği gibi. Ama ondan sonra aslında kendinden fiziki olarak çok aşağıda olan, boyu daha kısa olan çılgın Sedat'ı sol dirseğiyle, bakın sol dirseğiyle bizim böyle karambollerde yedirme dediğimiz taktiklerden bir tanesiyle hafif hafif ezmeye başlıyor. Onu böyle ormanın derinliklerine doğru götürüyor. Çünkü Hikmet fırsatçı bir adamdır. Geçen sene Yunus Emre ile bir önceki sene olan kavgada da kavgayı ayırıyorum diye Yunus Emre'yi Survivor parkurunun dışına döve döve çıkarmıştı.
2022'de.
Ama sorduğunuz zaman dedi ki ben dedi kavgayı ayırdım abi dedi. Şimdi burada çılgın Sedat'ı sol dirseğiyle <laughs> kavgadan ayırıyor. Kavgadan ayırıyor. Sedat o sırada şarampole doğru gidiyor. Şimdi bir kez daha verdireceğim birazdan görüntüleri. Şarampole doğru giderken o yetmiyor. O yetmiyor çünkü çılgın Sedat o kadar güçlü ve hiç kimsenin tutamayacağı noktada bir adam ki Hikmet bu müdahaleleri yapmasa çılgın Sedat büyük ihtimalle Batuhan Gökgöz'ü ikiye bölecek. Öyle bir durum var. Ve ondan sonra tekrar dönüp çılgın Sedat'a dönüp suratını bir oyun hamuru gibi buruşturmaya başlıyor.
<laughs>
Bakın orada bu da kavgayı ayırma görüntüsü. Şimdi rica edeceğim Ceren'den dördümüzün ortasına bu anları verebilir misin? Aslında dünkü tanıtımda farklı bir açı daha vardı ama o açı gelmedi. Bakın bu başladı, dirseği yedi, gitti. Evet, bir de suratına doğru ufak bir hamle geldi. Buna biz karambolde yedirme diyoruz. Şimdi bunları tabii dikkatli Survivor izleyenlerin gözden kaçırmadığını düşünüyorum ben. Çünkü bu itmeye, bu kadar sert müdahalelere gerek yok ki Hikmet Tuğsuz gücünde bir adamdan bahsediyoruz bu arada. Hikmet Tuğsuz Sedat'ı şöyle tutsa Sedat hiçbir yere kıpırdayamaz. Hikmet Tuğsuz'da öyle bir güç var. Sedat'ın da
Slow motion izleyebilsek çok net belli.
durumu az çok ortada. Aslında dünkü tanıtımdan da bir kare vardı Mustafa. Bunu alabiliriz. Görüntüyü bunu alabiliriz. Yeterli. Dünkü tanıtımdan da bir kare vardı. Onu da verirse orada daha net ortaya çıkıyor. Yani sevgili Survivor izleyenleri, sevgili arkadaşlarım, böyle bir kavga ayırma olmaz. Kavga böyle ayrılmaz. Aslında bu konularda en uzman kişi sevgili Gökhan Özdemir'dir. Gökhan Özdemir'e buradan kocaman selam olsun. O bu tarz videoları izler böyle. O videolarda teşhisleri hemen yapar. Biz zamanında Gökhan'la birlikte çok izledik o videoları.
Ayırmalarda da iyidir o.
İşte burada bu haklı, burada bu haksız. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor falan. Çünkü bir karambol oluyor abi. Arkadan biri geliyor çat diye yumruğu bir koyuyor. O sırada konuyla adamın alakası yok. Hani ayırdım der gibi koyuyor bir de mesela. Bazıları geliyor ayırırım derken alttan aparkat geliyor mesela. Hani o tarz durumlar da var. Elektrik kesilmesi gibi diyelim. Gökhan'ın da bu noktada yorumlarını merak ediyorum. Mustafa, tanıtımdaki görüntü var mı elimizde? Bir verebilir miyiz? O bir kereye mahsus verelim.
Bakın tanıtımdaki görüntüde bakın. Şimdi burada daha bakın. Bak görüyor musunuz bakın. Sol taraftaki dirseği alabiliriz görüntüyü.
Ama onu bilinçli yapmıyor ya.
Evet tamam, bu bir yorum farkı. Yani hani onu
Arkasını görmüyor çünkü dönmeye çalışıyor falan.
ben bu kadar sert müdahale yapmasını doğru bulmuyorum Hikmet Tuğsuz'un çılgın Sedat'a. Bence bir kavga böyle ayrılmaz.
Hikmet bu konuda sabıkalıdır ama.
Sabıkalı tabii.
Yani sabıkalı bir adamı öyle incelemek lazım.
Benim yorumum bu.
Yani daha önce de
Ayırırken fazla güç kullanan.
Doğru söylüyorsun.
ayırırken birini tartaklamışlığı olduğu için Survivor'da
Doğru söylüyorsun.
Şimdi
bakarsın, o gözle bakarsın bir de.
bu futbolda da görüyoruz. Bizim Survivor tünellerinde falan bazen böyle tartışmalar oluyor mesela. Diyor ki dirsek yedirdin bana diyor mesela. Şimdi yarışmacı diyor ki şimdi bak dirsek öyle bir şey ki kardeşim. İki kişi omuz omuza gidiyor veya tünelde sürünüyor. Sen şimdi ellerini böyle koyuyorsun. Adamın orada olduğunu biliyorsun. Çat dediğin zaman dirseği vurursa adamın tak ya çenesine ya burnuna gelir. Hatta Allah muhafaza burnu bile kırılabilir. Bu tarz dirseklere mesela futbolda kırmızı kartla cezalandırılır bu pozisyonlar. İhsan sen daha iyi biliyorsun. Dirseği attığı zaman adam kırmızı kart. Çünkü dirsek sıkıntılı bir iş. Oralarda bu tarz ayırmalara pek girmemek lazım diyorum ben. Bu benim şahsi.
Ya bir de sanki Batuhan'la Sedat orada birbirlerine gelmişler. Hikmet sanki Batuhan'ı ittiriyor. Hani Batuhan bir şey yapacakmış gibi. Ama dediğin gibi tartağı şey yiyor, Sedat yiyor yani.
Sedat orada tartak yiyor ya. Hatta Sedat o sırada diyor ki beni niye tutuyorsunuz yüzüme falan vuruyorsunuz diyor. Orada görüntüler tabii biz kesik kesik görüyoruz görüntüleri ama Sedat yani Sedat'ın bu Survivor'da bir tartaklanacağı var abi.
Ya Batuhan diyor ki ağzımın içine giriyor. Adamın ağzının içine giriyor. Diyor ki rolleniyor.
Yerinden kalkıp geldi.
Diyor ki rolleniyor. Ya rollenen de sensin kardeşim. Ben enteresan yani. Batuhan yaptığı şeyleri sayıyor bir yandan da yani. O da garip yani.
Ama bir şey yapamazdı diye rahatlatıyor sonra.
Diyorum efendim isterseniz şeye gelelim. Mavi takım, bak şimdi elimizde 3 tane çok güzel görüntü var. Ben oylamaya sunmak istiyorum. Çünkü bir tanesi mavi takımın adada Pınar, Almeda ve Poyraz'ın konsey hakkında konuşması var. Adada Ayşe ile Almeda'nın karşılıklı birbirlerini düelloya davet etme görüntümüz var.
Güzel.
Bir de Sema Aydemir'in ben kimsenin elenmesini istemiyorum diye başlayan bir açıklaması var.
Ama arada bir tane oyunda Sema Yağmur tartışması var.
Bu yani hani onun içinde değerlendirebiliriz.
O ikisi bence bir görüntü. Elenmek
Bir sakatlık mevzusunun içinde değerlendirebiliriz gibi geliyor ama özellikle
Yok bugün oyunda Sema ile Yağmur'un arasında geçen bir durum var.
o zaman şöyle yapalım. İstersen onu ikimizin arasına alalım görüntüyü onunla ilgili.
Tamam. Çünkü onunla ilgili de söyleyeceklerim var yani. Hani benim kafaya yazdığım görüntülerden birini.
Tamam oldu. Hemen sevgili İhsan Tarkan'la aramıza alalım o zaman. Sema ile Yağmur arasında tartışmayı.
Çünkü aynı Hikmet'le Sedat'ın arasında geçen hikayeye benzer empatiyle ilgili ders çıkarabilecekleri bir mevzu var orada. Yani Sema oyun kaybediyor. İşte burada yaşananları aslında izleyebiliriz.
Bir ses verebiliriz.
5-3.
O kadar anlamsız bir yerden attın ki yukarı çıkman lazım görünürde.
Yo, benim görüşüm çok rahat. Anlamsız yer değil yani.
Bize göre öyleydi Sema, gördüğümüzü söylüyoruz yani. İyi, onu da söylemeyelim artık ya. Tam tersi duruyorsun ama sabahtan beri gördüğümüzü söylüyoruz yani.
Çok iyi diyorum Yağmur. Ben atamadım.
Tamam, burada 5 kişi aynı şeyi düşünüyoruz ya.
Ben sağa sola attım. Görüşüm onların yerinde bir sıkıntı yok.
Ama bize yani sor
Dört tane çembere çarptı.
Sanki biraz daha yukarıda olsaydım daha rahat
buradan 5 kişiye senin için diyorum, altta görünüyordu.
Hayır.
atarmış gibi geliyor.
Ben ortaya bile atamadım.
Hep sağa sola çarptık.
Evet.
Geçti.
O yani onların yeri doğruydu. Oradan atabilirsiniz hepiniz. Onlarda sıkıntı yok. Niye aksini iddia edeyim yani? Ben sağa sola attım.
Yeterli bu taraf.
Tamam, yeterli. Sesi alabiliriz. Buyurun efendim.
Ya şimdi burada mesela özellikle istedim ki bu görüntüyü de şundan kaynaklı. Daha çok yeni taze bu arkadaşların. Özellikle Hikmet'in de içinde olduğu kavgalarda. Ama burada Hikmet yok ama sanki Hikmet varmış gibi konuşmalar. Şimdi buradan Yağmur'un çıkarması gereken bir ders. Aynen deminki az önce izlediğimiz görüntülerdeki gibi. Yağmur, geçtiğimiz günlerde de Hikmet sana aynen senin bugün Sema'ya yaptığın gibi destek amaçlı bağırdı. Yani bağırmadı da. Dedi ki şöyle yap böyle yap. Dibinden tut şurasından salla filan falan dedi. Sen de inanılmaz yükselerek döndün Hikmet'e bir sürü şey söyledin, biz de eleştirdik. Bak Yağmur nasıl oluyormuş. Şimdi Sema ablan senin karşında, sen gayet iyi niyetinle, tüm böyle iyi niyetinle ve oyunu kazanma arzunla Sema'yı da destek amaçlı güzel güzel ya Sema keşke biraz daha yukarıdan atsaydın diye doğru da olan bir taktiği söylüyorsun. Ama karşı taraf almıyor. Gördün mü canım kardeşim? Böyle oluyormuş bu işler. İşte geçenki tartışmandan senin bu dersi çıkarman lazım. Dönüyorum Sema'ya. Sema, senin de erkek sesine travman yokmuş canım arkadaşım. <clears throat> Senin kaybettikten sonra eleştiriyle ilgili veya sana taktik verilmesiyle ilgili travman var. Sen herhangi bir oyunda kaybettikten sonra sana doğru taktik de verirse, sana oyun içerisinde doğru bir şeyler de anlatılmaya çalışsa sen almıyorsun. Sen bunu kabul etmiyorsun. Bunu Hikmet yapınca veya Adem yapınca diyorsun ki benim erkek sesine travmam var. Bana Yağmur bağırsın, bana Meryem bağırsın, bana kadınlar bağırsın. Al, sana doğru taktiği veren Yağmur var orada. Sema biraz daha yukarıdan atsaydın bu kadar. Yani seni ezecek, üzecek hiçbir şey yok burada. Ama Sema ne diyor? Hayır hayır falan filan kabul etmiyor. Kabul etmiyor. Demek ki Sema neymiş? Senin aslında erkek sesi travması dediğin senin oyunla alakalı, kaybetmeyle alakalı taktik istemiyorsun sen Survivor'da. Sana hiç kimse konuşmayacak. Sen bunu istiyorsun Survivor'dan. Sen de inşallah buradan bir ders çıkarırsın.
Eklemek istediğiniz Hanzade Hanım.
Ek olarak söyleyebileceğim, Yağmur yerinde olmayı hiç istemezdim ya bu ara. Çok çekilmez hale geldi Survivor Yağmur için. Umarım bir an önce birleşme partisinde yani görürse, kalırsa adada böyle bir kafasını resetler diye umuyorum. Çünkü her koldan bir ses çıkmaya başladı. Herkes bir, yani zaten dönem olarak da Survivor'ın en zor dönemlerinden tam 3,5-4 ay işte. O yüzden birleşme partisi oluyor zaten ve birleşmede hani biraz sıfırlanıyorlar ama sanki böyle Yağmur açısından bakınca hani yakın oldukları da bir çekilmez noktalara geldi. Anlık tabii oluyor bunlar. Bu arada akşam bakıyoruz tekrar sohbet edip normal vakitte geçiriyorlar.
Bunu ben biraz daha böyle oyun içinde bir tansiyon yükselmesi gibi. Ya ben aslında bu görüntüyü gülerek izledim. Ya bana nedense komik geldi mesela birbirine olan cevapları. Sema'nın söyleme o zaman Yağmur deyişine hala mesela gülüyorum. Çok takılmadım ben bu görüntüye yani.
Buyurun.
Yine güzel bir atasözümüz anlatıyor bu görüntüyü. Önce can sonra canan. Ama cananlar azaldı. Sema'nın cananları gitmeye başladı. Sema her zaman kendi canını düşünüyor. Herkes kendi canını düşünüyor bu arada. Ama Serenay Canan Aktaş vardı. Onunki can değil miydi? Bak.
Semih devam bir anı defteri var Semih'in.
Göksu Canan Küçük Ali vardı.
Anı defteri.
O Canan'ınki can değil miydi? Adilhan Canan. Adilhan'ın da can diyor.
Can. Onun can da var.
<laughs>
<laughs> Numan vardı. Bunlar can değil miydi? Candı. Şimdi ama ne oluyor? Piramit diyorum ya. Piramidin tepesinde şimdi işler orası salı pazarı gibiyken, kalabalıkken sesini çıkarmayan cananlar herkesin yemi oluyordu. Yağmur'un da umurunda değildi. Aycan'ın da değildi. Aycan sonra geldi zaten. Ya bu hiç umurlarında değildi. Ama şimdi Yağmur can pozisyonundan Canan pozisyonuna geldi. Canan pozisyonuna gelince o da şunu demeye başladı. Benim de canım kıymetli. Ne yapmam lazım? Kimse kalmadı. Biraz hep canını düşünen kişileri eleştirmem lazım ki belki benim canım daha kıymetli olduğunu anlarlar. Ne yapıyor? Sema'ya sataşmaya başlıyor.
Sataşma değil ki bu, yapma Semih ya.
Bunları biz hep göreceğiz.
Çok doğru, hiç sataşmıyor
Burada bir sataşma yok.
Sataşma
ya.
Burada
ama hayır.
Çok doğru bir yorum yapıyor.
bu arada sadece Sema biraz daha yukarıdan atsan daha doğru
Ya, o yok. Tamam ama
İyi
olmaz.
konu bu.
niyetli.
<laughs> Ya çok iyi niyetli.
Tamamen
Konu bu. Daha
Bir
yardım ediyor.
önceden tamam
taktik veriyor yani.
Evet, yardım amaçlı.
ama konu bu. Daha önceden Yağmur'un hiçbir zaman Sema'ya bir şey söylediğini duyduk mu?
Sema'nın iyiliği için söylüyor. Ama böyle kötü bir enerjiyle de söylemiyor. Hani Ayşe'nin mesela eleştiri alan bench yorumları gibi de değil.
Olabilir. Sema daha önceden hiç eleştirildi mi?
İyi bir ses tonuyla. Ya Sema öyle mi kaldın? Altta mı kaldın? Hani tamamen yapıcı ve iyi niyetli bir yerden. Yani Yağmur'u suçlayamazsın diyorum.
Yine Sema ve Adem'e bağlayacağım ben.
Diyorsun ya sataşmam lazım diye.
Bunda şaşırmayın. Kime bağlayacaktım? Adilhan'a mı bağlayacaktım? Sema ve Adem'e bağlıyorum.
Yok bağla sen tabii ki.
Sema ve Adem'in ciddi sınavı geliyor artık. Öyle yatış yok. Öyle 3 kuruşa 5 köfte yok. Artık oyunda olacaksınız. Sema ve Adem kaçamazsınız. Hikmet geliyor, benimle misin değil misin Sema diyor. Adem sana birileri geliyor soruyor. Aycan trip atıyor belki. Adem niye elini kaldırmıyorsun diyor. Bizi koruyacak mısınız, korumayacak mısınız diye soruyorlar artık. Ama onlar da kendi canının derdine düşüp bu arkadaşlarımıza sırtını dönecekler. Dönünce ciddi çatışmalar dönecek ve Sema ve Adem de günü gelecek Yağmur'a, belki Hikmet Batuhan'a yarın, yani bir takım korudukları isimler tarafından eleştiriye maruz kalan bu üst akıllar onları ihanetle suçlamaya başlayacak. Bu her zaman düzen böyledir ama Kim kime ihanet etti? Onu o zaman tartışırız.
Bu
Konu bu.
Şöyle yapalım, konularımız çok.
arada başka bir aslında bununla paralel
Evet.
Tabii.
ama eğer Yağmur'un Sema'ya olan bir eleştirisinden bahsedeceksek bence Pınar'a olan eleştirisini de almalıyız diyecektim. Öyle bir görüntümüz var ya bugün.
Mesela hangisiydi o?
Mesela şu bütün takımın olduğu bir ortamda ama Sema'nın olmadığı.
Pınar'ın sakatlığı ile ilgili konuşulduğunu görüntülüyoruz.
Evet, tırnak içinde Pınar'ın sakatlığı ama
Hemen şöyle yapalım. Gece realitesinden bahsediyorsun.
Ha,
aynen yani.
Evet.
anladım dediğin görüntü.
Kırmızı takım Pınar'ın sakatlığı ile ilgili konuşuyor. Ceren'cim gece görüntüleri vardı. Rica etsem onu kısa bir izleyebilir miyiz?